Edep yahu! Osmanlı tekkelerinin, dergahlarının, hatta evlerinin olmazsa olmazlarından biri, edep yahu yazılı levhalardı. Duvarları bu ve benzeri levhalar süslerdi. Terk et yahu, affet yahu, sabret yahu. Osmanlılar her şeyden önce edepli olmayı önemserlerdi. Yürürken, konuşurken, otururken, kapalı bir mekana girerken, mekandan çıkarken, selam verirken, hal hatır sorarken edebi elden bırakmazlardı. Ayakları yere vurmak, selamsız mekana girmek, büyüklerin yanında sere serpe oturmak, bağırarak konuşmak, büyüklerin sözünü kesmek edepsizlik sayılırdı. Edep yahu serzenişi ağır suçlamalardan biri sayılırdı. Edepsizlik anlamına gelen davranışlara sapanlar böyle uyarılırdı. Bu yüzden edep yahu levhasını duvara asarlar, çocuklarına önce edebi öğretirler, edepsizlikten, edepsizlerden, hayasızlıktan, hayasızlardan ümmeti Muhammed'i koru Allah'ım diye dua ederlerdi. Bu yüzden eski Osmanlı resimlerinde, tablolarında, minyatürlerinde edep dışı bir duruş, bir oturuş göremezsiniz. Şimdiki durumlar farklı. Şimdiki gençler karşılarında kim olursa olsun saygı göstermiyorlar. Yaşlı başlı insanların yanında bacaklarını uzatıp oturuyorlar. Konferansta bile ciklet çiğniyorlar. Hem de öyle sessizce değil, şaklata şaklata. Bilge biri kürsüde konuşurken telefonla oynuyorlar ve karşılarında kim olursa olsun bacak bacak üstüne atıyorlar. Belki yaşım gereğidir ama gencecik bir kızın annesi, babası, dedesi, ninesi karşısında bacak bacak üstüne oturması bana hiç sempatik gelmiyor. Hatta antipatik geliyor. Nasıl rahat ediyorsa öyle otursun diyemiyorum. Kalabalık içinde bizi rahatlatan her şeyi yapamayız. Edep var, hürmet var, haya var, ayıp var, günah var, tuhaf var. Ayrıca gençlerin yaşlılar karşısında bacak bacak üstüne atıp oturmaları çok saygısızca ve umursamaz gözüküyor. Geleneklerimizde de yok. Ecdadımız minderlerin üstüne bağdaş kurarak otururdu. Hangi şart altında olursa olsun bacaklarını asla uzatmazlardı. Bacakları uzatmak ya da bacak bacak üstüne atmak bize batıdan geçti. Ortam müsait olursa bacak bacak üstüne atmayı ben de severim. Çünkü bacaklarım dinlenir. Ama büyüklerim karşısında asla bacak bacak üstüne atmam. Topluluk ya da kamera karşısında da öyle. Benimki sanırım babadan kalma bir alışkanlık. Ben babam kendisinden yaşlıların olduğu mekanda, hatta benim karşımda bile bacak bacak üstüne attığını hiç görmedim. Beni de büyüklerim görmemiştir. Bu o kadar önemli mi diye soracak olursanız, önemli. Çünkü ucunda edep var. Edep, ruhun İslam'la bütünleşerek yücelmesidir. Kimse görmese bile Allah görüyor anlayışının hayata hakim kılınmasıdır aynı zamanda.
Bu yüzden çok önemlidir. Son zamanlarda yaygınlaşan bir problem daha var. Telefonla oynamak. Bunu sadece gençler değil herkes yapıyor. Twitter modası herkesi fena halde sardı. Yaşlısının gencinin elinden telefon düşmüyor. Ne yediklerine kadar yazıyorlar. Hepsini bir araya getirseniz incir çekirdeğini doldurmaz. Bari yalnız kaldığınızda yazın. Hayır, ille de dakikası dakikasına yazacaklar. Sanki tarihe not düşüyorlar. Bazı hallerde edep yahu diye bağırmamak için kendimi zor tutuyorum. Yavuz Bahadıroğlu, Yeni Akit.